İbrâhim bin Ethem 8. yüzyılda yaşamış en meşhur sufilerdendir. Belh'te bir hükümdarın çocuğuyken tacı tahtı terk ederek kendini tamamen manevi hayata verdi. Memleketinden ayrıldı, uzun ve maceralı yolculuklardan sonra Kudüs, Mekke gibi yerlerde yaşadı. Kendisine ait pek çok menkıbe vardır. Bunlardan birkaçını görelim. İbrâhim bin Ethem geçirdiği bir takım olağanüstü hallerden sonra eski ihtişamlı hayatını terk etti. Giyim kuşamı da son derece sade ve basitti. Hırkası eskimiş, yer yerde yırtılmıştı. Bir gün Dicle Nehri'nin kenarında oturdu, hırkasının yırtılan yerlerini yama dikmeye başladı. Her nasılsa iğnesini nehre düşürdü. Hay Allah, ne yapsam acaba diye düşünmekteyken uzaktan onu seyretmekte olan hamervah birisi alaycı bir ifadeyle seslendi. Şuna bak şuna, Belh'in padişahlığını bıraktı da eline ne geçti bilmiyorum. Vah zavallı vah. Bu sözler İbrâhim bin Ethem'i üzdü. Nehre bir nazar etti, birkaç balık ağızlarında iğnelerle başlarını uzattı. İğnelerden birini alıp dikişine devam etti ve alaycı adama seslendi. Gördün mü hangi hükümdarlık daha değerliymiş? Belh'in saltanatını bıraktıktan sonra bulduğum şeylerin en azı işte gördüğün şu manzaradır. Bir diğer menkıbesi de şudur. İbrâhim bin Ethem bir gün hamama gitmek istedi. Fakat onu içeri sokmadılar. Çünkü elbisesi eski püsküydü. Görevliler şöyle düşünmüştü. Bu adam yoksulun biri gibi görünüyor. Muhtemelen parası da yoktur. Hamam ücretini ödeyemez. Onun için içeri girmesine izin vermediler. Bunun üzerine İbrâhim bin Ethem'e bir hal geldi. Yüz ifadesi değişti, adeta cezbeye tutulmuştu. Etraftakiler telaşa kapıldı. Üzüntüden bu duruma düştüğünü sanıyorlardı. Oysa İbrâhim bin Ethem çok farklı bir tefekkür dünyasındaydı. O, her olaydan bir ders çıkaracak kemale ermişti. Sonunda şöyle mırıldandığı görüldü. Eli boş olana şeytanın evine girme izni bile vermiyorlar. Yarın mahşerde Rahman'ın evine nasıl gireriz? Hazırlığımız yoksa manen eli boş gelmişsek cennete girmemiz nasıl mümkün olur? İbrâhim bin Ethem, Horasan melametliğinin bir temsilcisi sayılır. Anlattığımız olayda ve şimdi sunacağımız menkıbede ondaki melamet anlayışının yansımasını görüyoruz. İbrâhim bin Ethem'e sordular. Bu yola girdikten sonra seni neşelendiren bir hadiseyle karşılaştın mı? Evet, birkaç defa dedi ve bunlardan birini şöyle anlattı. Bir keresinde bir gemiye binmiştim. Üzerimdeki elbise yıpranmış ve eski püsküydü. Saçlarım uzamış ve biraz dağınıktı ama manevi halim, neşvem ileri seviyedeydi.
Herhalde görüntüm biraz garip olmalıydı ki yolcular bana bakıp gülüyor, bazen de acıyorlardı. Gemide maskaralık yapıp halkı eğlendiren biri vardı. Sık sık yanıma gelir, uzamış saçlarımı tutar, arada enseme bir şaplak vururdu. Bense nefsimin bu şekilde aşağılanmış olmasından dolayı manen neşe duyardım. Bir ara deniz kabardı, dalgalar yükseldi, geminin batma tehlikesi belirdi. İnsanları bir korku sardı. Geminin yükünü hafifletmeyi düşündüler. İşlerinden biri beni işaret ederek seslendi. Bu adamın aramızda ne işi var? Kimin nesidir bilmiyoruz. Onu atalım gitsin. Denize atmak için beni yakaladılar. Sürüklemeye başladılar. Bereket o sırada dalgalar durdu, deniz sakinleşti ve atmaktan vazgeçtiler. Denize fırlatmak üzere beni elleriyle tuttukları zaman içimi bir neşe kaplamıştı. Çünkü en zayıf ve en himayesiz beni görmüşlerdi. Böylece nefsimi ezilmiş görmek beni mutlu etti. Anlatılan bu menkıbeden de anlaşıldığı üzere onların şu hikmetli sözden haberleri yoktu. Harabat ehline hor bakma sakın. Hazineye malik nice viraneler vardır. Melamet kınayanın kınamasını aldırmamaktır. Olgunlaşma yollarının başında nefisle mücadele gelir. Nefsin arzusuna ters şeyler yaparak bu mücadele kazanılır. Melamet kavramının en belirgin özelliği tevazu, alçak gönüllülük ve mahviyet sahibi olmaktır. Melamette tevazu kemale ermiştir. Halk her zaman bu kemali anlamayabilir. Esasen melamet taşıdığı iç zenginliği gizlemek için giyilen bir elbise gibidir. Menkıbemizde tam da bunun örneğini görüyoruz. İbrâhim bin Ethem insanları eğlendirmek, onları neşelendirmek için bir zavallı rolünü kabullenmiştir. Böylece hem nefsini aşağılamış hem de başkalarının hoşça vakit geçirmesine imkan sağlamıştır. İbrâhim bin Ethem'in insan sevgisiyle ilgili meşhur bir menkıbesi de şöyledir. O yolda giderken bir sarhoşa rastlar. Adam yere yıkılmış, üstü başı perişan, ağzı yüzü bulaşık ve kirpas içindedir. Sarhoşluktan bu hale gelmiştir. Onun insan haysiyetiyle bağdaşmayacak bir şekilde böyle bir görüntü içinde kalmasına gönlü razı olmadığı için gidip su getirir, sarhoşun elini yüzünü güzelce yıkar, üstüne başına çeki düzen verir ve uzaklaşır. Der ki, Yüce Allah'ın adını diline alan bir ağzı bulaşık olarak bıraksak saygısızlık olurdu. Durumu görenler ayıldığı zaman adama olup bitenleri anlatırlar. Meşhur bir zahit olan İbrâhim bin Ethem'in sarhoş ağzı yıkamak gibi bu ince davranışı karşısında çok etkilenen o alkolik insan tevbe eder ve bir daha içki içmemeye kesin karar verir. Bir müddet sonra İbrâhim bin Ethem rüyasında Hak Teâlâ'nın şöyle bir hitabıyla karşılaşır. Ey İbrahim! Sen bizim için bir ağız yıkadın.
Biz de senin için onun gönlünü yıkadık. Yani ona tevbe nasip ettik. Evet, insan yüce bir varlıktır. Eşrefi mahlukattır. İnsanların çoğunun fıtratı temizdir. Kötülük arızidir. İnsana her zaman değer vermelidir. Günah işleyen, kötülüğe bulaşan bir kimse tamamen gözden çıkarılmamalıdır. Öylelerini defterden silip atarsak tekrar kazanmak nasıl mümkün olur? İnsanları reddetmek, kırmak, kovmak asla doğru bir davranış olmaz. Asıl olan yıkmak değil, yapmaktır. Kapıları açık tutmak, yol göstermek, onları kazanmak asıl güzel sonuçtur. İşte İbrahim bin Ethem gibi hak dostları bu yolu benimsemişlerdir.